Maç sırasında Güney Korece kelimeleri kullandıkları tespit edilen Kuzey Koreli sporcular esir kamplarında çalışmaya mahkum edilerek cezalandırıldılar. Kuzey Kore bu cezaya sebep olarak sene başında yürürlüğe giren Pyongyang Kültürel Dil Koruma Yasası'nı gösterdi. Çünkü halkının giderek daha fazla Güney Kore kültürüne maruz kalmasından rahatsızlık duyuyor. Bu yasa ile standart dilin kullanımına teşvik amaçlanıyor. Şimdilerde Güney Kore'den gelen etkileri sınırlamak ve ortadan kaldırmak için yasaya yeni maddeler de eklendi. Kuzey Kore lideri Kim Jong-un, Güney Kore'yi ABD'nin kontrolündeki bir kukla devleti olarak nitelendiriyor. Bu sebeple yeni çıkarılan dil yasasına göre devlet kukla dilini taklit eden veya yayanları kukla kültürüyle kirlenmiş çöp veya suçlu olarak yaftalayacak ve şiddeti ne olursa olsun ölüm cezasına kadar varan katı yasal yaptırımlar uygulayacak. Yine de cezaların ve yaptırımların caydırıcılığı yeterli gelmezse devlet şirketlerin ve bireylerin telefonlarına kukla konuşma biçimini ortadan kaldırma programı yüklenmesini zorunlu kıldığını da açıkladı.